Üstad geliyor. Ramazan abi ne, ne bir eşek mi çüş mü ne bir şey diyordu. Bir şey mi diyeceksin sen? Bir şey diyeceksin galiba değil mi yani? Birazdan <laughs> tamam. Alkışlar şairimiz için gelsin. Ramazan Gecenoğlu. Bakın çok harika bir şiiri var ha. Vallahi. Şunu verelim, onu verelim. Evet. Bu, evet solist mikrofonu.
Ses, ses, ses.
Hadi bakalım telefonlarımızı alıp çekelim. Canlı yayına geçelim. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok güzel bir gece, salon tıklım tıklım doluydu, çok güzeldi. Ama şimdi salon boşaldı, daha da güzel. Daha da güzel. Neden biliyor musunuz efendim? Neden daha da güzel? Şairler şiir okurlarken sessizlik isterler. Herkes duysun isterler. Salon boş olursa herkes duyar. Onun için güzel. Yoksa gidenlerin ayaklarına taş değmesin. Güle güle gitsinler. Efendim, Tokatlılar Derneği kurulduktan bu tarafa diyor ki, doğama, suyuma, toprağıma dokunma. Peki kim dokunuyor bunlara? Bunlara dokunanların başında hangi şapka var? Nasıl bir şapka almış bunlar başına? Çok güzel bir yeri gösterdin delikanlı. Teşekkür ederim. Efendim Hasan Hüseyin Korkmazgil yazmış. Şapka. Sonra da onu, onu ikinci şiirde söyleyeceğim. Tamam. Bak, işte görüyor musun? Diyemiyorum. Dilimin ucuna kadar geliyor, diyemiyorum. Bir gökyüzü var ki bu senin bilmediğin, bir kırmızı var ki bu senin hiç görmediğin. Balıklar öyle yüzmez bu sularda, sen yoksun. Şarkılar bir öyle götürmez insanı Erguvanlardan. Sen de hiç özlemek yok mu Abekleroğlu? Sen de hiç bunalmak yok mu a cennet mekan? Nereden aldın bu şapkayı başına? Ne tutarsın bu başında şapkayı? Biliyorum mutluluk na şuracıkta. Şu kilidi kırdın mı arkası cenneti âlâ. Hidrojeni füzesiyle korkuya kuluçkada höt desen barış gelecek perşembe gebe. Sen hiç vatansamaz mısın, varsamaz mısın? Sen hiç onursamaz mısın, çoksamaz mısın? Sen hiç arlanmaz mısın, utanmaz mısın? Hele bir döndür başını da şu düzene bak. Hele bir döndür başını da şu haline bak.
Bak, işte görüyor musun? Diyemiyorum. Dilimin ucuna kadar geliyor, diyemiyorum. Köleliğin karşılığını buldum sözlükte. Toplumculuk ne demekmiş biliyor musun? Biri yer, biri bakar biliyor musun? Gökdelenler bundan çıkar biliyor musun? Ondan sonra kulis milis, kilit milis, mapushane. Ondan sonra Allah mallah, yalan dolan, kaşkaliko. Nereden aldın bu şapkayı başına? Ne tutarsın bu başında şapkayı? Neden yere çalmıyorsun bu şapkanı başına? Neden başını yere bu şapkana? Neden şapkanı yere bu başına? Neden başını yere bu şapkana? Bak, bak, işte görüyor musun? Diyemiyorum. Dilimin ucuna kadar geliyor, diyemiyorum. Diyemiyorum. Kendisini ve ailesini tanıdığıma çok mutlu olduğum arkadaşım Ali Göçer. Cumhuriyet Halk Partisi Sarıyer ilçesinde beraber çalıştık. Orada tanıdım kendisini. Şimdi okuyacağım şiiri çok sevmişti. O kadar çok sevmişti ki nereye gitsek beraber bu şiiri okumamı istedi. Hatta bu şiirde yurt dışından bile istek geldi. Kanada'dan, Paris'ten. Bir de Aziz Nesin'in gelini Hilal Hanım dedi ki Paris'e gelirsen unutma dedi. Burada sana açık bir kapı var dedi. Ben daha Paris'e gitmedim. Onun için kapıdan giremedim. Teşekkür ederim efendim. Her haltı işler, her naneyi yersin. Cennet mekanındır, sormaz girersin. Bizi neden cehenneme sürersin? Komşunun tavuğuna kişt mi demişiz? Ne demişiz? Göbeğimiz yoktur ensemiz ince, haktan görünüp de vurmayız haince. Cami duvarına gitmeden önce yoldaki köpeğine hoş mu demişiz? Ne demişiz? Aslını bilenler çalmaz kapını, minik vicdanını iri yapını ve miden gibi dolu haram küpünü dolu dolu görmüşüz de boş mu demişiz? Ne demişiz? Helal gösterip de harama konan, haksız yaşayıp da hakkı savunan, kendinden gayrı herkesi enayi sanan şu beyinsiz kafaya baş mı demişiz? Ne demişiz?
Yetim mallarının yatıp üstüne, sonra bürünürsün kuzu postuna ve ömrün boyunca bir tek dostuna çiçek atmışsın da taş mı demişiz, ne demişiz? Adam gibi yaşa, boş ver kuşağı, takmışsın kafayı belden aşağı, senden daha soylu şu boz eşeğe, sana benzetmiş de çüş mü demişiz? Ne demişiz? Terlidir arnımız, diktir başımız. Çalmayız, çırpmayız, helaldir ekmeğimiz, aşımız. Vurguncuya, soyguncuya, yalancıyadır bütün taşımız. Mert oğlu mert olanlara pışt mu demişiz ha? Ne demişiz, niye demişiz, neden demişiz, nasıl demişiz? Ben çok mutluyum. Bu topluluk saygıdeğer bir dinleyiş gösterdi ve çok güzel alkışladınız. Alkışladıklarınız Hasan Hüseyin Korkmazgil'e ve en son okuduğum Vahit Kaya Beyefendi'ye rahmetli gitsin efendim. Teşekkür ediyorum.